Ya öl.
Öldürdüm abi. Aldım intikamını.
Ne?
Çabuk.
Efendim abi. Abi gönlünden ne koparsa. Ne koptu abi gönlünden?
Attı galiba.
Eyvallah.
Yok, silah attım ya.
Gördüm.
Tamam, gördüm ben.
Teşekkür ederim.
Yapma Meco.
Daha kaç tane kaçıracağım ben?
Kaçtı adamlar, kaçtı kanka. Durmazlar. Tabii ki doğru düz oynarsalar durmazlar. A'dalar. A'da.
Tamam kanka, duydum.
Mesut abi senin yaş kaçtı ya?
Yaşlandık.
Hay sesi sus ya, Allah rızası için sus ya. Abi seni dahi
Oğlum ne kudurdun ya yine?